Büyük Plan kanalından selamlar. Ticaret Bakanlığı, Filistin ekonomisini ayağa kaldıracak tarihi bir karara imza attı. iki virgül beş yıl önce bin ton olan gümrüksüz hurma kotası, yeni düzenleme ile yedi bin tona yükseltilerek Filistinli üreticilere nefes oldu. Filistin halkına ekonomik desteğini artırıyor. Resmi gazetede yayımlanan yeni kararlara göre, Filistin ile yürürlükte olan serbest ticaret anlaşması kapsamındaki kotalar Filistin lehine genişletildi. Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, özellikle Filistin ekonomisinin can damarı olan hurma ihracatında gümrük muafiyeti kotasının beş bin tondan yedi bin tona çıkarıldığı duyuruldu. Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Türkiye ile Filistin arasında iki bin beşten bu yana yürürlükte bulunan serbest ticaret anlaşması kapsamında tercihli tarife kontenjanları ve menşe kurallarını düzenlemek üzere imzalanan ortak komite kararlarının onaylanması hakkında kararların resmi gazetenin on dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihli sayısında yayımlandığı anımsatıldı. Yakın ticari ve ekonomik ilişkilerin gözetilerek, Filistin ekonomisine destek kapsamında imzalanan kararlarla, S T A kapsamındaki ticarette bu ülke tarafına sağlanan bazı ihracat kotalarının iyileştirilmesinin amaçlandığı belirtilen açıklamada, bu itibarla Filistin ekonomisi için önem arz eden bazı ürünlerde Filistin'e sağlanan yeni tarife kontenjanlarına ilaveten, hurma kotasının beş bin tondan yedi bin tona yükseltilmesi suretiyle Filistin ile ticaretimizde artış kaydedilmesi hedeflenmektedir. iki virgül beş yıl önce sadece bin ton olan kotalar bu şekilde Filistin lehine yedi bin tona ulaştırılmıştır ifadeleri kullanıldı. Açıklamada, kararlar kapsamında anlaşmanın menşe protokolünün, revize bölgesel konvansiyona atıfta bulunacak şekilde güncellendiği vurgulanarak, şunlar kaydedildi: aynı zamanda, Filistin menşeli ürünler Türkiye'de aramalı olarak kullanıldığında daha esnek menşe kurallarından istifade edecektir. Başta Türkiye'ye Filistin'den ithal edilen hurma kotasının gümrük vergisinden muaf olarak beş bin tondan yedi bin tona çıkarılması olmak üzere, genişlettiğimiz tarım ürünleri kotalarının ve sağlanan yeni imkanların Filistin'in ekonomik kalkınmasına ve Filistin halkına katkılar sağlaması hedeflenmektedir. Türkiye her zaman ve her konuda olduğu üzere ekonomik alanda da daima Filistin halkının yanında olmaya devam edecektir.